Merhaba arkadaşlar, bugün cümlenin ögeleri konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar cümlenin ögeleri temel ögeler ve yardımcı ögeler olarak iki ana grupta sıralanır. Temel ögelerimiz arkadaşlar yüklem ve öznedir. Yardımcı ögelerimiz ise nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümlecidir. Arkadaşlar bir uyarıda bulunayım. Ee, cümlenin ögeleri bölünürken isim ve sıfat tamlamaları, birleşik fiiller, deyimler, fiilimsi grupları bunlar kesinlikle bölünmez arkadaşlar. Tek bir öge kabul edilirler. Bunlara dikkat edelim ve aynı zamanda ikilemeler arkadaşlar. İkilemeler de bölünmez. Tek bir öge kabul edilirler. Arkadaşlar e, temel ögelerimizden ilk olarak yüklemden başlayalım. Yüklemin şöyle bir özelliklerine bakalım. Yüklem cümlenin yargısını veren ögedir. Yüklem bir iş ya da eylem bildirdiği gibi sözü edilenlerin olup olmadığıyla ilgili bir sonuç ortaya koyar. Cümlede ilk olarak yüklem bulunur. Diğer ögeleri bulabilmek için tüm sorular yükleme sorulur. Evet arkadaşlar, bir başka özellik cümlede birden fazla yüklem bulunabilir. Örneğimize bakalım. Dün akşam çok düşündüm. Düşündüm sözcüğü arkadaşlar birinci yüklemimiz. Seni de İzmir'e götüreceğim. Gördüğünüz gibi götüreceğim sözcüğü de ikinci yüklemimizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka özelliğimiz. Yüklem genelde cümlenin sonundadır ancak başında veya ortasında da bulunabilir. Örneklerimize bakalım. Tayfun yıllarca bugünü beklemişti. Gördüğünüz gibi beklemişti sözcüğü cümlede yargıyı verir. Yüklemdir ve cümlenin sonundadır. İkinci örneğimizde Tayfun yıllarca beklemişti bugünü. Bakın beklemişti sözcüğü yani yüklemimiz bu örnekte de cümlenin ortasındadır. Bir başka örneğimize bakalım. Beklemişti yıllarca bugünü Tayfun. Bakın bu örnekte de beklemişti sözcüğü yani yüklemimiz cümlenin başında bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bir başka özelliğimiz bir sözcük grubu yüklem olabilir. Örneğimize bakalım. Yazın ağaç gölgesinde kitap okumayı hayal ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayal ediyorum bir sözcük grubudur ve tek başına burada yüklem olmuştur. Bir başka özellik, tamamı yüklem olan cümleler olabilir. En sevdiğim arkadaşlarımdan biriydi. Arkadaşlar bu cümle bir bütün olarak yüklemdir. Ee, en sevdiğim arkadaşlarımdan biri sözcüğü cümlesi aynı zamanda bir söz, sözcük grubu olduğu için bölünmemiştir. Tek başına e, bir cümle kabul edilmiştir ve aynı zamanda bir yüklem kabul edilmiştir arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm sözcük türleri yüklem olabilir. Örneklerimize bakalım. Nice el değmemiş güzellikler var Anadolu'da. Bakın burada var sözcüğü cümlede yargıyı bildirmektedir ve yüklemdir. Arkadaşlar var sözcüğü yüklemdir ama aynı zamanda sözcük türü bakımından isimdir. Bir başka örnek, başarının tek anahtarı çalışmaktır. Bakın arkadaşlar çalışmaktır sözcüğü cümlede yargıyı bildirmiş, cümlenin yüklemi durumunda ve bu sözcük aynı zamanda bir fiilimsidir. Bakın gördüğünüz gibi isim fiil eklerinden mak ekini barındırmakta. Bu sebeple fiilimsidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneklerimize devam ediyoruz. İlk örneğimize bakalım. Salonun girişinde kendime yer buldum. Arkadaşlar buldum sözcüğü yüklemdir, yargıyı bildirir. Aynı zamanda bulmak sözcük türü bakımından fiildir arkadaşlar. Bir başka örnek, az önce tiyatro salonunun önündeydi. Arkadaşlar tiyatro salonunun önü bir isim tamlamasıdır. Ben size bahsetmiştim. İsim tamlamaları bölünmez, tek bir öge kabul, kabul edilir. Bu sebeple arkadaşlar biz bu isim tamlamasını bir bütün olarak yüklem kabul ediyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Pelin uslu ve tatlı bir çocuktur. Arkadaşlar sıfat tamlamaları da tıpkı isim tamlamaları gibi bölünmezler, tek bir öge kabul edilirler. Burada da bu cümlede de yargıyı bildiren sıfat tamlaması olduğu için biz uslu ve tatlı bir çocuktur bu sıfat tamlamasını bir bütün olarak yüklem kabul edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, tüm sözcük türleri yüklem olabilir dedik. Ona örnek vermeye devam ediyoruz. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Tüm katılımcılara teşekkür etti. Bakın arkadaşlar teşekkür etti cümlede yargıyı bildirir. Teşekkür etmek arkadaşlar birleşik fiil olduğu için bir bütün olarak yüklem kabul edilmiş. Çünkü birleşik fiillerde bölünmezler. Tek bir öge kabul edilirler arkadaşlar. Bakın teşekkür ettiği yüklem ve aynı zamanda sözcük türü bakımından birleşik fiil. Arkadaşlar bir başka özelliğe bakalım. Deyimler de yüklem olabilir. Üzülmemen için elinden geleni yapıyor. Arkadaşlar elinden geleni yapmak bu bir deyim. Deyimler de bölünmeyecektir. Tek bir öge kabul edilecektir. Gördüğünüz gibi elinden geleni yapıyor deyimi cümlenin de yargısını bildirdiği için yüklem kabul edilmiş ve bölünmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir başka temel ögemiz öznedir. Şimdi öznenin özelliklerine bakalım. Arkadaşlar bir cümlede bildirilen işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan kişi veya varlıktır özne. Yüklemden hemen sonra arkadaşlar özne bulunur. Burası çok önemli. Yüklemden hemen sonra özne bulunur. Özneyi bulabilmek için yükleme kim ve ne soruları sorulur arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar özne e, ögesine örnekler verelim. Arkadaşlar ilk örneğimize bakalım. Ben İstanbul'u bir tarih şehri olduğu için seviyorum. Seviyorum sözcüğü yüklemdir arkadaşlar. Cümlede yargıyı bildirmektedir. Şimdi biz yükleme kim sorusunu soracağız. Ee, seven kim? Ben. Bakın yükleme sorduğumuz kim sorusunun cevabı öznedir. Seven kim? Ben. Gördüğünüz gibi ben sözcüğü cümlede özne görevinde. Bir başka örnek, Suat'ın yazdığı deniz kenarındadır. Arkadaşlar yargıyı bildiren e, sözcük grubu deniz kenarındadır. Bakın bu sözcük grubu bir isim tamlaması olduğu için bölünmemiştir. Tek bir yüklem kabul edilmiştir. Biz şimdi yükleme arkadaşlar e, ne sorusunu soracağız. Deniz kenarında olan ne? Aldığımız cevap Suat'ın yazdığı sözcük grubu. Bu sözcük grubu da arkadaşlar isim tamlaması olduğu için bölünmeyecek ve tek bir özne kabul edilecek arkadaşlar. Deniz kenarında olan ne? Suat'ın yazdığı özne. Arkadaşlar özne, gerçek özne ve sözde özne olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Gerçek özne de kendi içinde açık özne ve gizli özne olarak ikiye ayrılmaktadır. Biz şimdi bunlara bakacağız. Açık özne arkadaşlar cümlede açıkça yazılı olan öznelere açık özne diyoruz. Örnek olarak şöyle bir örnek verdim. İnci Hanım yine güzel yemekler yapmış. Yapmış sözcüğü yüklemdir. Cümlede yargıyı bildirir. Yapmış olan kim? İnci Hanım. Özne. Yapmış olan kim? İnci Hanım özne. İnci Hanım zaten sözcük grubu cümlede açıkça yazıldığı için biz buna açık özne diyoruz. Yine arkadaşlar gizli özneye bakalım arkadaşlar. Gizli özne cümlede açıkça yazılmayan öznelere denir. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Sokakta top oynayan çocuklara kızdı. Kızdı sözcüğü yüklemdir. Kızan kim? O. Bakın yükleme kim sorusunu soruyorum. Kızan kim? O. Gizli öznedir. Çünkü arkadaşlar o sözcüğü dikkat ederseniz cümle içinde açıkça yazılmamış. Gizli bir durumdadır arkadaşlar. Bundan dolayı biz o sözcüğüne gizli özne diyoruz. Evet arkadaşlar, gizli özne ile ilgili bir uyarıda bulunacağım. Gizli özneler öge sıralanışında ve sayısında dikkate alınmazlar arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Uçurtmanın ipini sımsıkı tutmuştu. Bakın tutmuştu sözcüğü yüklem. Tutmuş olan kim? O gizli özne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyi tutmuştu? Uçurtmanın ipini, belirtili nesne. Nasıl tutmuştu? Sımsıkı tutmuştu. Zarf tümleci. Arkadaşlar biz burada gizli özneyi öge sıralanışında dikkate almıyoruz. Burada sadece üç ögemiz var diyoruz. Belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklem. Bu üç ögeyi e, biz dikkate alacağız. Gizli özneyi öge sıralanışında ve sayısında dikkate almıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, sözde özneye bakalım. Arkadaşlar e, yüklemin bildirdiği işin kim ya da kimler tarafından yapıldığı belli değilse bu tür cümlelerde özne sözde öznedir. Örneklere bakalım arkadaşlar. Asıldı sözcüğü yüklem, gördüğünüz gibi dükkanın tabelası yerine asıldı. Asıldı yüklem. Bu eylemin arkadaşlar kim ya da kimler tarafından yapıldığı belli değil. Yani bir kişi mi yaptı, üç kişi mi yaptı, birinci tekil şahıs mı yaptı, ikinci tekil şahıs mı yaptı, bu belli değil. İşte bu tür cümlelerde yüklemin böyle olduğu cümlelerde arkadaşlar özneye biz sözde özne diyoruz. Asıldı yüklem. Asılan ne? Dükkanın tabelası sözde özne arkadaşlar. Bir başka örnek, bütün caddeler temizlendi. Temizlendi yüklem. Arkadaşlar temizlendi eylemini, temizlenme eyleminin kim ya da kimler tarafından yapıldığı belli olmadığı için biz bu cümlenin öznesine sözde özne diyeceğiz. Temizlendi, temizlenen ne? Bütün caddeler ve bütün caddeler sözcük grubu sözde özne durumundadır. Evet arkadaşlar, şimdi yardımcı ögelere geçiyoruz. Yardımcı ögelerden ilk işleyeceğimiz öge nesne ögesidir. Arkadaşlar nesne yüklemden doğrudan etkilenen bir ögedir. Nesne ögesi ikiye ayrılmaktadır. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olarak ikiye ayrılmaktadır. Şimdi belirtili nesneye bakalım. Belirtili nesne yükleme sorulan kimi, neyi, nereyi sorulanın cevabı belirtili nesneyi vermektedir. Yükleme sorulan kimi, neyi, nereyi sorulanın cevabı belirtili nesneyi vermektedir. Yine belirtili nesne alan sözcük ya da sözcük grubu belirtme hal eki olan I, I, U, Ü seslerinden birini mutlaka alacaktır arkadaşlar. Yani belirtili nesne olan sözcük veya sözcük grubunun sonuna I, I, U, Ü seslerinden biri mutlaka gelecektir arkadaşlar. Buna dikkat etmelisiniz. Evet arkadaşlar, belirtili nesneye örnek verelim. Ormanın derinliklerinden gelen ses kamp sakinlerini uyutmamıştı. Evet, cümlede yargıyı bildiren sözcük uyutmamıştı sözcüğüdür. Uyutmamıştı yüklem. Uyutmamış olan ne? Ormanın derinliklerinden gelen ses. Bakın bu sözcük grubu bir bütün olarak öznedir. Uyutmamış olan ne? Ormanın derinliklerinden gelen ses. Aynı zamanda sıfat tamlaması olduğu için bölünmedi arkadaşlar. Tek bir öge kabul edildi, tek bir özne kabul edildi. Peki yükleme şimdi kimi sorusunu soracağız. Kimi uyutmamıştı? Kamp sakinlerini. Bakın kimi uyutmamıştı? Kamp sakinlerini. Arkadaşlar kamp sakinleri bir isim tamlaması olduğu için bölünmedi. Tek bir belirtili nesne kabul edildi. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu sözcük grubunun yani belirtili nesnenin sonunda i belirtme hali eki var. Ben size söylemiştim arkadaşlar. I, I, U, Ü belirtme hal ekleri belirtili nesnelerin muhakkak sonuna gelecektir. Yani bu eklerden biri muhakkak belirtili nesnelerin sonuna gelecektir.
Arkadaşlar belirtisiz nesneye bakalım. Belirtisiz nesneler arkadaşlar yükleme sorulan ne sorusunun cevabı bize belirtisiz nesneyi verir. Burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir husus var arkadaşlar. Önce yüklemi bulacağız. Daha sonra özneyi bulacağız. Ardından varsa belirtili nesne ve belirtisiz nesneyi bulacağız. Yoksa belirtisiz nesneyi özneyle karıştırabiliriz arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Önce yüklem, sonra özne bulunacak. Daha sonra varsa belirtisiz nesne bulunacak. Şimdi arkadaşlar örneğimize bakalım. Marketten yiyecek bir şeyler aldık. Aldık yüklem. Alan kim? Biz, gizli özne. Gizli öznemizi de bulduk. Şimdi yüklemimize ne sorusunu soracağız. Ne aldık? Yiyecek bir şeyler. Belirtisiz nesne. Ne aldık? Yiyecek bir şeyler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yiyecek bir şeyler sözcük grubu kendi içinde bir sıfat tamlaması olduğu için bölünmedi. Tek bir öge kabul edildi. Tek bir belirtisiz nesne kabul edildi. Evet arkadaşlar dolaylı tümlece geçtik. Dolaylı tümlecin diğer adı yer tamlayıcısıdır arkadaşlar. Ee, dolaylı tümleç sorularına bakalım. Yükleme sorulan kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden ve nereye, nerede, nereden soruları bize dolaylı tümleci vermektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz bu dosyaları Hasan Bey'e verir misin? Verir misin sözcüğü yüklemdir arkadaşlar. Sen gizli öznedir. Burada sen sözcüğü gizli özne durumundadır arkadaşlar. Çünkü verecek olan kim? Sen diyoruz. Ee, neyi verir misin? Bu dosyalar arkadaşlar belirtili nesnedir. Neyi sorusunun cevabıdır. Şimdi geldik dolaylı tümlece. Yükleme kime sorusunu soracağım ve aldığım cevap dolaylı tümleç olacak. Kime verir misin? Hasan Bey'e. Bakın kime verir misin? Hasan Bey'e. Bir bütün olarak dolaylı tümleçtir. Saygı bildiren bey sözcüğüyle birlikte bunu alacağız arkadaşlar. Ve dolaylı tümleç diyeceğiz. Alttaki örneğimize bakalım. Çocuklar anne ve, anne ve babalarının tepkilerinden çok etkilenir. Etkilenir sözcüğü yüklemdir. Etkilenenler kim? Çocuklar özne durumundadır. Peki neyden etkilenir? Bakın neyden sorusunu soracağım. Neyden etkilenir? Anne ve babalarının tepkilerinden. Bu sözcük grubu bir bütün olarak arkadaşlar dolaylı tümleçtir. Çünkü neyden sorusunun cevabıdır. Gördüğünüz gibi dolaylı tümleçtir. Evet arkadaşlar şimdi zarf tümlecine geçelim. Zarf tümlecinin diğer adı zarf tamlayıcısıdır arkadaşlar. Yükleme sorulan nasıl, ne zaman, ne kadar, neden, niçin, niye, ne ile, kim ile sorularının cevabı zarf tümlecini verir bize. Örnek verelim arkadaşlar. En verimli çağlarını hiçbir iş yapmadan geçirmişti. Geçirmişti sözcüğü yüklemdir arkadaşlar. Cümlenin yargısını vermektedir. Geçirmiş olan kim? O gizli öznedir arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Neyi geçirmişti? En verimli çağlarını bir bütün olarak belirtili nesnedir. Gördüğünüz gibi. Peki şimdi yükleme nasıl sorusunu soracağız. Nasıl geçirmişti? Hiçbir iş yapmadan. Nasıl geçirmişti? Hiçbir iş yapmadan. Gördüğünüz gibi bu sözcük grubu zarf tümlecidir. Nasıl sorusunun cevabıdır. Evet arkadaşlar, başka bir örneğimiz var. Üzülme diye sana söylemedik. Söylemedik yüklem. Söylemeyen kim? Biz, gizli özne. Kime söylemedik? Sana, dolaylı tümleç. Kime sorusunun cevabı dolaylı tümleçtir. Şimdi niye sorusunu soracağız arkadaşlar. Yükleme niye sorusunu soracağız. Aldığımız cevap zarf tümleci olacak. Niye, niye söylemedik? Üzülme diye. Niye söylemedik? Üzülme diye. İşte bu sözcük grubu zarf tümlecidir arkadaşlar. Niye sorusunun cevabı olduğu için zarf tümleci durumundadır. Evet arkadaşlar, son olarak ara sözden bahsedeceğim. Ee, ara söz bir ögenin açıklayıcısı olur arkadaşlar. Cümleden çıkarıldığında anlamda herhangi bir bozulma olmaz. Ara sözler öge değildir arkadaşlar. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Ara sözler öge değildir. Öge sıralanışında, öge dizilişinde yer almayacaklardır arkadaşlar. Ee, bir örnek verelim arkadaşlar. Ankara'yı, çocukluğumun geçtiği o şehri çok özledim. Bakın arkadaşlar, özledim sözcüğü yüklemdir. Özleyen kim? Ben, gizli öznedir arkadaşlar. Ben gizli öznedir. Nereye özledim? Ankara'yı. Ankara'yı sözcüğü burada belirtili nesne durumundadır. Ve Ankara'yı sözcüğünü, yani belirtili nesnenin açıklayıcısı durumunda bir ara söz vardır. Belirtili nesnenin açıklayıcısı durumunda. Ankara'yı, çocukluğumun geçtiği o şehri çok özledim. Çok sözcüğü de zarf tümlecidir arkadaşlar. Ee, ara sözler arkadaşlar cümle içinde başında ve sonunda virgül ya da başında ve sonunda kısa çizgi ile gösterilmektedir. Bunu da e, aklımızdan çıkarmayalım. Başında veya sonunda ya virgül olacak ya da başında ve sonunda kısa çizgi olacaktır arkadaşlar.